Kitap <laughs> Biz sevdi ya. Her zaman bekleriz. Ev tutun bana. Bir araya gelin şuralarda. Hasan ya el ayak ol. Ya evim her zaman açık sanırım. Hayır olsun. ev tutun ben de. Zaten senin evlerinde benim o zemin kattık eve gelen var mı hiç? Vay zemin. Geldim. Aha bunun eviydi işte. <laughs> Gemicidir bu. Adam zaten aşağılarda çalışıyor geminin dibinde <laughs> teknik. Geliyor orada Diplerde yaşıyor. Hayır, kader bu yani. Kader. Bir üst kata taşındı. Taşınınca ben de oraya taşındım. Bana ayarlı. Mutluyduk ama değil mi? Ha geldiğiniz zaman akip <laughs> akip. Böyle camlı bir sehpa var ya benim odanın ortasında. Hatırlıyor musunuz? Bardak falan koymuşsunuz. E, sehpa böyle bir tek. Aa o da Hasan'ındır. Bir de geri kalan aptal bir saat var hala da onun. Hayır o saat aptallıydı ya. Vallahi aptallaşmış zaten. Geri <laughs> Peki, son şiir. Hazırsınız? Hazırız. Haydi İzmir. Güzel bir öneriydi. Ben de onu okumak istiyorum. Bir ambulans evet. çağırsın. Evet. Gecenin hız sınırına yakınken durdurdum bedenimi. Kaportada eski bir damadın çamura bulanmış papyonu, arka koltukta gözyaşına boğulmuş bir gelinlik vardı. Mart ayının soğuk bir salımıydı. Vites pedalının dikiz aynasına yansıyan o gelişi güzel, akıl almaz komplo teorileri kapsamında göğe yakın olmaktan, yere bakmaktan biraz yorgun düşmüş bir zürafa gibi boşluğun zarif şiddetli menfaatine sokuldum. Kitti, Emir gibiydi yağan yağmur altında sana geç kalmış, senden yana saçmalamış bir aşık tanımıyla şehirler arası yollarda şu iki saatin bilançosunu çıkartmak, bilançoyu kanlı bir keser kimliğiyle kelebek camının aralığından aşağı bırakmak zordu. Aşağı bırakmak zordu çünkü Marta'yının ayının bir salonuydu. Bilirdin. Ben daima büyük iddialara girerdim. Örneğin tanımadığım bir adama Jean Tarde'nin bir replik ezberletmek, çıplak bir kadını az daha soymak, az daha soymak, bir şeftali soya soya çekirdeğine inmek gibi kadının çekirdeğine, kadının azınlık tarafının esir kamplarında aşağılanan ilkelerine inmek gibi, indiğin noktadan yeniden göğe yakın bir zürafa gibi yere bakmaktan yorgun bir bahisçi bir bahis cismi, çekilen kart, atılan zar, kırılan lades gibi, o her şeyi berbat edilen gibiler gibi sordu. <laughs> Sana ulaşmak sordu Çünkü Martı'nın soğuk Salonuydu. Gerçek bahaneler arkasına saklanmaya hazırken gerçek tam da buydu. Bir sadakate muavin, bir anlayışa esir, bir intikam zaferine sahip olmanın, olabilir görünmenin, karşı şeritten gelen tır şoförüne göre anlamı yoktu o büyük buluşmayı kutsayan, kutlayan ve için için kıskanan klakson sesleri wow, wow diye geçen kamyonların arasında sıkışmış 78 model tek kapalı siyah bir BMW ile acelenin içine sıkışmış çok eski bir katil ile çıplak bir kadını az daha soymak, az daha soymak bana dokunan, bana temas eden buydu ulaşamamanın, doğruyu söyleyememenin, itiraf edememenin sıkıntısını aşağı bırakmak zordu. Çünkü Mart ayının soğuk bir salınıydu. Asfaltta patlayan lastik, bir çocuğun elinden kaçırdığı, ağlayarak seyrettiği bir bayram balonuydu. Bilirdin. Ben daima büyük iddialara girerdim. Örneğin seni sevmek. Seni dünyanın yedi harikasından herhangi birinde yüzünden jiletle işaretlemek. İndiğin noktadan yeniden göğe yakın bir zürafa gibi arabanın attığı her taktada sana yaklaşıyor olmanın sevinci, arabanın attığı her taktada sana yakışıyor olmanın ürpertisi zordur. Zordu. Çünkü Hatay'ın Soğuk bir salonuydu. Çünkü hayat ölümün insana oynadığı en trajik, en mükemmel, en acımasız oyunuydu. Senin için ölüyordum, durum buydu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz.